Bugün çektikçe esneyen oyuncağın içine hortumla su dolduracağız. Oynat bakalım. Kuyruğunu kestim arkadaşlar. İçinden çıkan malzemeler bunlar. Hemen arkasından aldım hortumu, taktım içine. Klipsle bir güzel bağladım ve ucunu da kestim arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız çok ama çok sevinirim. Ufak ufak dolmaya başladı. Bir baktım altından su sızdırıyor. İnşallah dedim dayanır. Bir anda patlamaya başladı. Maalesef tam dolmadan patladı. Elimizde kaldı ya. Olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yorumlarda yazmışsınız. Böğürtlen, frambuaz, beyaz dondurma, beyaz çikolata, bunları karıştırıp dener misin abi yazmışsınız. Ben de sizi kırmıyorum, deniyorum. Burada talihsizlik yaşadım. Dondurmam düştü. Yenisini koyuyorum içine. Hemen arkasından çikolataları koyuyorum. Az bir şey süt ekleyip karıştıracağım. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız çok ama çok sevinirim. Bolca köpük sıkıyorum üstüne. Bolca, çok seviyorum bunu ya. Tadı çok güzel bunun. Hemen tadına bakıyorum. Tadım zamanı harbiden ama harbiden çok ama çok güzel olmuş arkadaşlar.